Neriman abla ne yaptın? Ne yaptım? Açtın. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Sarı kantaron. Allah'ım vallahi ben demedim o dedi ya Rabbim. Ay ay. Gülben koş kız, kör oldum. Yazıklar olsun sana ya. Yazıklar olsun, gözüme suikast mı yaptın? Bana bak. Gülüyorsan o gözlerini kaşıkla oyar cebine sokarım ha. Vallahi artık tek umudum o fosil. Çok yaşa fosil. Hayırdır Gülben? Yine kafanın içinde çeyiz mi düzüyorsun şimdi de? Ne oldu yine? Ne hayallere daldın? Bıyıklı var mıydı bari hayalinde?
Yok, o bıyıklarını kesti ya.
Hayret bir şey.
Nereye bakıyorsun sen?
Kararmış istikbalime. Ölçüsüz. O nasıl laf öyle? Ayarsız. Vallahi ben demedim o dedi ya Rabbim. Ne duruyorsun orada eblek eblek? Ay doğru diyorsun, pislik içinde paralar, kartlar falan. Pislik içinde kaldık. Şuraya bak ya, pislik içinde. Kendim yaptım ellerimle, temiz temiz yaptım.
Biz pis pis mi yaptık?
Onu bilemeyeceğim. Hayret bir şey. Hayret bir şey. Ay! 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 Ne oldu? Ay! Ay! Ne oldu abla? Sümüklü böcek! Sümüklü mü? Sümüklü böcek! Ay! Ay! Abla! Kaçak var bu dolapta. İyi misin? Ne iyisi kız? Nalları dikiyordum. Neşeli bir şeyler olsun ha.
Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Ah Beyoğlu'nda.
Yıka yıka hepsini yıka, tozlanmıştır.